Evet, tabii buradan Trabzonspor müthiş bir hava getirecek basketbola. Tabii dört büyükler artık beş büyükler diyoruz Bursaspor'a ama dört büyükler de artık basketbol Trabzonspor diyecek. Efendim Cemil Sağlam telefon attığımızda. Sayın Sağlam, iyi akşamlar.
Sevgili hocam, hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikli olarak yine her zamanki gibi programınız süper gidiyor. Ben sevgili hocamı ve başkanlarımı da tebrik ediyorum. Sancaktepe Spor'un ismi ancak bu kadar çok çok önemli olabilir. Çünkü şundan dolayı bugün baktığımız zaman belki Sancaktepe'yi kimse fark etmiyordu yeni ilçe olduktan sonra. Ama spordaki şu an yapmış olduğu ilk yılındaki bu hamle ben takdire şayan buluyorum. Kendilerini de tebrik ediyorum. Bir ilçenin bu kadar bence ismi ön plana çıkabilir, gazetelerde yazabilir, televizyonlarda söylenebilir. Öncelikli olarak yeni sezonda yapacakları başarılı çalışmaları ve transferlerinden dolayı da kendilerini şimdiden kutlamak istiyorum. İnşallah her kulübün başına geldiği gibi 3. lige yeni çıkan takımlarımız maalesef, maalesef diyorum çünkü çok hafife alınıyor belki de. Belki de yeni çıktıkları için o lige alışamıyorlar ve sezon sonunda küme düşmemek için mücadele ediyorlar. Bu sene ben umarım Sancaktepe iyi transferler yapar ve isminden de çok söz ettirebilir.
Evet.
Sevgili hocam, tabii şimdi baktığımız zaman bölgemizdeki 3. lig takımlarından Gaziantep Spor'da 16'sında kongre var ama mevcut başkan listeyi yavaş yavaş hazırladığını, listeyi hazırladıktan sonra da kısmet 16'sında kongre olduktan sonra şu an tespit edilmiş olan 5 tane futbolcuyu da takımına katmak istiyor Mehmet Öztürk.
Evet.
Onunla birlikte Bayrampaşa Spor'da iş transferde bütün futbolcular anlaşıldı. Sadece defansta 4 numarada geçen sene seyretmiş olduğumuz Bora, Bolu Spor'la görüşme içinde.
Evet.
Şayet Bolu Spor olmazsa Bayrampaşa Spor'a imza atacağını da öğrenmiş olduk yani. İş transfer bittikten sonra tabii Taşkın Hoca'nın nezaretinde yapılıyor. Bayrampaşa Spor'da yaklaşık olarak eksik görmüş olduğu mevkilerde 5 tane futbolcu şu an anlaşmış vaziyetteler. Ama isimlerini şu an saklıyorlar. Çünkü şundan dolayı saklıyorlar. Onların da fiyatının, size biliyorsunuz Türkiye politikasını, sporun politikasını, Türkiye standartlarında şu an fiyatların çok yükselmemesi için onların da birkaç şeyden beklentileri varmış. Olmazsa Bayrampaşa Spor'da onlar da eli kulağında imzayı atacaklar. Bayrampaşa Spor'un bu arada Kartepe'de kamp yapacağı da belli oldu. Yeni yönetim şu an gerçekten harıl harıl çalışıyor diyebiliriz. Onun akabinde Bayrampaşa'da tabii diğer kulüplerimize bakarsak ikinci amatör kümede Bafra Spor soluksuz bir şekilde grup lideri olarak devam ediyor. Demirspor ona keza yine grup lideri olarak devam ediyor. Cevatpaşa'da grubunda ikinci olarak şu an Bayrampaşa'nın 3 tane güzide takımı seneye birinci amatör için şu an gruplarında iyi durumda gidiyorlar. Sevgili hocam, benim söyleyeceklerim bölgemizden şu an bunlar. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet sevgili Sağlam, Hüseyin Bürge Başkanımıza tabii ki Bayrampaşa artık metropol olma yolunda hızla ilerliyor. Başarılar diliyoruz. Güçlü bir Bayrampaşa bekliyoruz. Bu arada Bafra Spor'un başarılarından ötürü kutlarken tabii Bayrampaşa Sinop'ta Sabri Ersoy Başkan değil ama çocuklarını sünnet ettirdi. Ben mürvetlerini görmesini diliyorum. Yoğun programlar dolayısıyla katılamadık ama o da spor dostu. Buradan Ersoy ailesini kutluyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Paşa Vizyon'un çalışanları adına Cemil Sağlam'a iyi akşamlar diliyoruz.
Hocam ayrıca çok özür dilerim. Bizim Paşa Vizyon Gazetesi'ne de dün akşam çıktı. Sizin almış olduğunuz, spora yapmış olduğunuz katkılardan dolayı almış olduğunuz ödül için de geniş bir yer verdik. Bilginiz olsun. Ben okuyucularımıza da ve izleyicilerimize de bunu da aktarmak istiyorum. Fevkalade gidiyorsunuz sevgili hocam. Bu yapmış olduğunuz farklı spor boyutunu ele aldığınız için, değişik değişik branşları ele aldığınız için de ayrıca tekrar tebrik ediyorum sizleri.
Sevgili Sağlam sağ olasın. Bu program Türkiye'nin düzgün insanlarının programı, güzel insanların programı, gerçek değerlerin programı. Kötüler, onları da konuşacağız ama ıslah edilmesi adına çok teşekkür ediyorum. Tabii Gençlik Spor İl'den böyle bir ödül almak, tabii ki sizin de çok büyük payınız var. Bu ödülü biz Tekrumeli adına, hepimiz adına aldık, Türk Sporu adına aldık, gururlandık. Çok teşekkür ediyorum ilgin alakan için. Başarılarının devamını diliyorum.
Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar sevgili hocam.
Evet, sevgili başkanım, olağan elektronik posta geliyor yağlı güreşlerle alakalı. Ama isterseniz çok değerli bir güreş ağınız var, Hüseyin Aktaş. Bakalım evet. Geçen hafta Sayın tabii ki İskender Dur için ağalığını yaptı. Büyük Mandıra'da neler söylemiş. Sizin tabii ki Hüseyin Aktaş'ın bu güzel röportajına götürüyoruz efendim.
Ben 1963 Gümüşhane doğumluyum. 30 senedir ama Samandıra'da, Sancaktepe'mizin Samandıra ilçe beldesinde yaşıyorum. Bu 2009'da Sancaktepe'mizin birinci güreş ağası oldum. İnşallah bu sene 2010 18 Temmuz yine Samandıra'mız şölen alanında güreşlerimiz gerçekleştirilecek. Gerçekleştireceğimiz güreşler Kırkpınar'ın rövanşı olacak.
Yani
İnşallah baş pehlivanlarımız orada bekliyor. Samandıra'mızda, şölen alanımızda yapılacak olan güreşlerimiz Kırkpınar'ın pehlivanını orada inşallah baş pehlivan olarak tekrar güreşeceğiz. Oradaki rekabeti Sancaktepe'miz Samandıra'da devam ettireceğiz.
peki efendim, bu güzel mesajları tarihi bir daha alalım ve Türkiye'yi oraya davet edelim. Sancaktepe'mizin şirin ilçemize tüm güreş severleri davet edelim Sayın Ağam.
18 Temmuz'da yapacak olacağımız yağlı güreşlerimiz Sayın Belediye Başkanımız İsmail Erdem'in maddi ve manevi olarak destekleriyle yapacak olduğumuz bu güreşe hem baş pehlivanlarımız hem de önce baş ağamız, Cumhurbaşkanımız, peşine yine Başbakanımız Sayın Recep Bey'i, Recep Tayyip Erdoğan Bey'i davet ediyoruz. Bu meclis başkanımızı yine güreşlerimize ve Türkiye'nin bütün insanlarını, güreşi sevenleri Sancaktepe'mizin o güzel şirin İlçemize bekliyoruz.
Evet, tabii ki Sayın Aktaş'ın heyecanını, güzelliklerini paylaşıyoruz. Kırkpınar ağası Seyfettin Selim'in de tabii burada 649. Kırkpınar ağası çok büyük katkıları var. Ona da buradan sevgiler, selamlar yolluyoruz. Evet, Sayın Aktaş'ın sizlerle ilgili de çok güzel hitapları vardı. Sayın Başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Tabii öncelikli olarak gazeteci Cemil Bey'e de temennilerinden, tebriklerinden dolayı bizler de teşekkür ediyoruz.
Cemil Sağlam
Sevgili Güreş ağamıza da kucak dolusu ekranlarınızdan selamlarımızı gönderirken temennilerine katılıyoruz. İnşallah 18 Temmuz'da Samandıra Çayırı'nda büyük bir şenlik olacak. Geçen yıl 10 bin civarında güreş severimizi ağırlamıştık. Türkiye'nin her tarafından çok sayıda seyircimiz gelmişti. Bu sene de aynı çerçevede olacağını, daha iyi derecede olacağına biz yürekten inanıyoruz. Ayrıca Sayın Başbakanımızı da geçen hafta içerisindeki bir programda görüştük, birebir davet ettik. Eğer programı uygun olursa Başbakanımızın katılacağını da buradan seyircilerimizle paylaşmak istiyoruz.
paylaşıyoruz.
Ve diyoruz ki Sancaktepe Yağlı Güreş Organizasyonu Kırkpınar'dan sonra Türkiye'nin ileri düzeyde anılacak ikinci organizasyonu olacak ve tarihe mal olacağına inanıyoruz.
Evet efendim.
İdeallerimiz bu çerçevede.
Bu çok güzel anonslar bunlar. Evet değerli izleyiciler, Tekrumeli Televizyonu'nun Ataspor'a güreşe hizmeti güreşe dair programına devam ediyor. Her çarşamba 20-21, cumartesi tekrarı olan bu programda gerek Sayın Federasyon Başkanı Osman Aşkın Bak'ın kurmaylarının ve sporcularımızın, milli takımın